Umre nasıl yapılır? Adım adım kolay anlatım. Umre, belirli bir zamana bağlı olmayan, yılın her döneminde yapılabilen çok kıymetli bir ibadettir. Bu videoda umrenin nasıl yapıldığını adım adım, kafanı karıştırmadan, sade ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Umre 3 ana aşamadan oluşur. İhrama girmek, tavaf ve sa'i yapmak, ardından saç tıraşı veya kısaltma ile ihramdan çıkmak. Bu adımlar doğru şekilde tamamlandığında umre ibadeti yerine getirilmiş olur. Birinci adım. İhrama hazırlık. İhrama girmeden önce mümkünse gusül alınır. Gusül imkanı yoksa abdest almak yeterlidir. Temizlik bu ibadetin ruhu açısından çok önemlidir. İhram kıyafetleri giyilir. Erkekler için dikişsiz iki parça ihram örtüsü, kadınlar için. Normal, sade ve vücut hatlarını belli etmeyen kıyafetler. İhrama girmeden önce koku sürülebilir. Ancak ihrama girdikten sonra koku kullanmak yasaktır. Bu aşamada ihram yasaklarını da kısaca bilmek gerekir. İhramdayken saç koparmak, tırnak kesmek, koku sürmek ve erkekler için başı örtmek yasaktır. İkinci adım. Mikatta niyet ve telbiye. Umre için ihrama mikat sınırlarında girilir. Mikat, ihrama girilmesi gereken sınır noktalarıdır. Mikat bölgesine gelindiğinde kalpten umreye niyet edilir. Sonra telbiye getirilir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ven ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Bu telbiye, umre boyunca sık sık söylenebilir. Telbiye, kulun Allah'ın davetine icabet ettiğini ifade eder. Üçüncü adım. Tavaf. Mescid-i Haram'a girildiğinde Kabe görülür ve içten gelen bir dua edilir. Bu an, umrenin en duygulu anlarından biridir. Tavaf, Kabe'nin etrafında 7 defa dönülerek yapılır. Başlangıç noktası Hacerül Esved hizasıdır. Kabe sol tarafa alınarak saat yönünün tersine doğru dönülür. Her bir dönüşe bir şavt denir. Toplamda 7 şavt tamamlanır. Tavaf sırasında özel bir dua zorunluluğu yoktur. Kişi bildiği duaları edebilir, sessizce zikredebilir. Tavaf bittikten sonra imkan varsa makamı İbrahim'in arkasında 2 rekat tavaf namazı kılınır. Ardından zemzem suyu içilir ve dua edilir. Dördüncü adım. Sa'i. Sa'i, Safa ve Merve tepeleri arasında yapılan yürüyüştür. Sa'i Safa'dan başlar, Merve'de biter. Safa'dan Merve'ye bir gidiş, Merve'den Safa'ya bir dönüş sayılır. Toplam 7 gidiş tamamlanır.
Erkekler, yeşil ışıklarla işaretli bölümde kısa tempoyla yürüyebilir. Kadınlar normal yürüyüşle devam eder. Say esnasında da özel bir dua zorunluluğu yoktur. Kişi dilediği gibi dua edebilir. 5. Adım. Saç tıraşı ve ihramdan çıkış sa'i tamamlandıktan sonra saç tıraşı veya kısaltma yapılır. Erkekler saçını tamamen tıraş edebilir veya kısaltabilir, kadınlar saç uçlarından bir miktar kısaltır. Bu işlemle birlikte ihramdan çıkılmış olur ve umre ibadeti tamamlanır. Umre, bedenen yapılan ama ruhu derinden arındıran bir ibadettir. Her adımı bilinçli yapmak, kalben de hazır olmak çok kıymetlidir. Allah umrenizi kabul etsin. Bu videoyu kaydedebilir, umreye gitmeden önce tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu anlatım umreye hazırlık sürecinde sana yardımcı olduysa kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenip yorum bırakman bu bilginin daha çok kişiye ulaşmasına katkı sağlar. İhtiyacı olan biriyle paylaşabilirsen güzel bir hayra vesile olursun. Allah ibadetlerimizi kabul etsin. Amin.